Bugün günlerden Hakkı. Şimdi Karaköy'e gidiyoruz. Gerekli malzemelerini alacağız. Yani ben de gezmiş olmak için gidiyorum. Hem de video çekerim alacaklarımızı. Sonra onun Çin'den gelen, Temu'dan gelen şeyleri var. Aldığı malzemeler. Onları anlatacağız size gelince. Aslında bugün bir de pazara gitmek istiyorum ama bakalım başarabilir miyiz? Şimdilik bu kadar. Şimdi yola çıkıyoruz. Durakta bekliyoruz. Durağa geldik. Bir 6 dakikası varmış otobüsün gelmesine ama bayağı soğuk. Oo, kar, yağmur yok ama bayağı soğuk var. Neyse otobüs gelirse otobüs sıcaktır şimdi. Karaköy'e geldik. Burası da Karaköy işte. Geldik. Böyle.
Şu şeyi çıkartmam lazım içinden. Makineyi.
Evet, size gene de Karaköy'den manzaralar. Böyle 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 ama esas bunlar. Nerede ne var? Biz şimdi iki dükkan geride kayışçı var ama hakikaten çok güzel. Sırf adam kayış satıyor. Çeşitli her şey. Ve bilgililer de. Bize sordular hemen ekmek makinesinin kayışı mı bu diye. Ya o kadar bilgililer. Burası da Hakkı'nın meşhur geldiği Gedik. Ay, böyle gideceğiz işte. Ne arayacak o bir şeylerden? Zımba makinesinin telini soruyor. Onu arayacak. <laughs> Şarjlı süpürgenin pilini yaptıracaktı. Adam 900 lira fiyat şey yaptı. Ve buraları hızlı hızlı geçiyoruz ama. Ha, şey anlatıyordum, pile o 900 lira dedi pile. Şarjlı elektrik, küçük elektrik süpürgemiz var. 900 lira dedi. Biz 1500 liraya yeni süpürge aldık. Eve gidince onu da gösteririm. Hiç değilse makine yenilenmiş oldu böylelikle. Keçeci varmış. Burasıymış bak, kurşunlu han.
Ya bak geçtik görmedik ya.
Tarihi Karaköy balık lokantası varmış.
Taşlara bakar mısınız? İlk defa giriyorum böyle bir yere.
Manav. Ama burası.
Böyle buralarda neler var? Yaycı, ipçi. Her burada da böyle bir dükkan. Nerelerde aradık ama bulamamıştık.
Gelin bir dışarıda.
Dışarıda at. Her türlü zımba teli var. Sizde ucuzdur da değil mi bunlar?
Şunlar var, plastik var 750 TL.
Bunlar 750 liraymış. Aklınızda olsun isterseniz. Makinesi yani. Tamam mı?
Ne kadar bunun kutusu?
Paketi 5 var.
50 TL olur.
İşte buraları böyle. Şimdi Bankalar Caddesi'ne gidiyoruz. Gözlükçü. Allah, kaldırıma da kafe yapmışlar. Aynen.
Yok canım, ne karıştıracağım, olan olmuş.
Şu merdiven meşhur biliyorsun. Böyle. Müsaade eder misiniz? Of, zencilere bak.
O daha şey
Evet, Merkez Bankası.
Ye pankekini, pankekini ham yap hadi. Yunus. Ham yapar mısın? Hadi. O zaman mami gelmez hadi. Bak mami şimdi. Hadi anneciğim. Anne de bekle. Ham yapar.
Burası mı? Oo, şuralara bak neler var.
Ben bu tarafa geçeyim.
Buraya sor bakalım. Bir sürü kablo var ama. Burada da var.
Schneider bayi var diyor.
Ama sen onu içinde görmen lazım.
He?
İçinde soracaksın Schneider. O yazmıyor ki Schneider diye.
Yazar.
Hadi karşıya geçiyoruz. Polis.
Bir daha aşağı inmez. Şurada
Şu handa bak bir sürü bir şey var. Ha, bu han değil. Sor bakalım. Bir yer tarif ettiler bize şimdi. Oraya gidiyoruz. Kablo arası. Ne dedi? Dimmer. Dimmer alacakmışız. Buradan örgün aydınlatma.
Yokuşu bitir dedi. Bu tarafa mı acaba? Yokuşu bitirdi. Schneider Elektrik bak.
Oradan da girebilirsin diyor. Schneider'in yok diyor zaten. Uygun aydınlatma biliyor musun kardeşim?
Örgün, örgün, örgün.
Ne? Bak, bilmiyorum.
Bilmiyormuş. Sağa, sola dedi, sola. Sola gir, sağa bak. Buradan sola gir, sağa git dedi. Gel gel.
Zaten aynı yola çıkıyor orası. Buradan gidince aynı yere çıkıyor, aynı sokağa.
Ha. O zaman.
Nasıl anladın sen bana tamam tamam dedin?
Tabii sola gir dedi, oradan sağa geç dedi.
Buradan da gidebilirsin dedi.
Sonra buradan gidebilirsin, sağa dön dedi. Ay şuralarda bir yerde. Allah'tan adını biliyoruz. Örgün aydınlatma. Ya bu sokakta dolaşacağız işte. Kafeler var. Gün aydınlatma.
Yokuşu bitir dedi gibi geldi. Ne acaba?
Evet, yokuşu çık dedi yukarı.
Neydi ismi?
Örgün aydınlatma. Örgün aydınlatma biliyor musunuz?
Özgün aydınlatma yok.
Bilmiyorum. Örgün, örgün.
Örgünmüş.
Şuraya soralım bakalım. Örgün aydınlatmayı biliyor musunuz? Yukarı doğru. 150 metre yukarıda. Heh.
Ettin mi adama?
Ettim. Burası da elektrikçi.
Araya taşıyalım biz.
Oh. 150 metre dedi.
Ay. Örgün aydınlatma daha mı yukarıda?
Epey yukarıda.
Hadi ya.
Tepede.
Çok tepedeymiş.
Ne alacaksınız? İtalyan düğüm alacaksınız.
Tepedeymiş. Ha?
Ne alacaksınız? İtalyan düğümü.
Yok yok. Ne alacağız? Dimmer alacağız.
Ne?
Kablo arası dimmer.
Kablo arası demir ama iyi bir şey istiyorum. Yoksa aşağılarda da var başka markalar.
Şu tabela var ya, şöyle yuvarlak var ya.
Evet.
Hemen orası.
Orası. Teşekkür ederim.
Oo, sağ ol.
<laughs>
Oradan sonrası iskele, zaten iskele giriyorsun.
Tamam, zaten oradan da Bülent Tünel'e gideriz.
Oraya artık oradan
Süper. İyi günler. Buradan çıksana basamak basamak.
gelenler var.
Hı?
Geliyorlar insanlar. Çok güzel yerler var.
Nerede?
Ah. Oh. Boşnakistan diyor buradaymış. Aa, ne güzel. Boşnak şeyleri satıyor. Boşnak böreği. Aha. Boşnak böreği var. Boşnak şeyleri var bak. Gel burası. Burası işte. Ay. Evet. Hadi girelim. Yukarıdan aşağı ineriz. Oh. Ay çok sıcak.
Ya biraz zaten bedava bir şey mi dağıtıyorlar abi?
Örgün aydınlatma yazdım mı şey oluyor. Yeterli.
Ay. Ah. Ne güzel bir hastane. İşte şurası tramvay. Tramvay burası. Tramvay değil ya, şey işte. Karaköy'den çıkan. Ay Müjgan. Bakamayacağım şimdi.
Bir işim var. Maaşına zam yapılıyor. Bu ay zam ayı.
Ya şurası şurası. Senin tersin döndü. Ya. Müjgan arıyor ama açamayacağım yani. Çok fena durumdayım. Çantadan o telefon çıkarmak var ya, ölüm. Onun için Müjgan kusura bakma. Ah. Bak Hakkı bak 3 bak. Bak onunki 3. Bu 2. Bak onun ekranı ne kadar büyük görüyor musun? Bak.
4 numara.
<laughs> Alalım demedim canım. Ah. Evet. Beyoğlu. Ah. Ah. Evet. Metroya gidelim. Hepsi metro. Oh. Ne güzel fotoğraf.
Fermuar uçları bulunmadığı için.
Oh. Daha asansör varmış bak. Asansörle gidebilirmişiz. Burası da dükkan. Ne güzel şeyler var. Hoş.
Bu.
Yürüyen yol.
Neyse önden git bari de.
Hala gelemedik trene.
Şuradan çıkarıyor.
Allah Allah, bu kadar ben buradan bu kadar indiğimizi hiç hatırlamıyorum. Buradan bu kadar indiğimizi hatırlamıyorum. Giydim mamaları. Ne kadar büyük, ne kadar derin. İn in bitmedi vallahi. İnişe bak. Bu kadar hatırlamıyorum ya. Allah Allah.
Asansörden insan oraya kadar inecek. Buradan sonra da gene böyle.
Tabii canım. Bu inişten sonra trene geldik işte. Kaç kat indik aşağıya ve buralarının duvarları yapılmamış. Oh, dur. Arada duralım.
Kapıda atlayın.
Arada.
Ama şimdi bu Taksim'den boş, boş gelir.
Evet, boş gelecek.
Onun için ortalarda
Çok güzel yapmışlar. Aha, çok güzel. Evet. Bu kadar. 4. Levent'ten EL2 beklemedik.
Ramazan mısın?
Ondan sonra İstinye Dereiçi otobüsü. Alacade'den gelir zannettik ama yok, gelmedi. Buraya son durağa geldi. Neyse, buradan da 22'ye binersek gene evin önünde ineceğiz. Orada 20 dakika beklemedik. Bir de beklerdik de kalkma şey var. Telefona baktığımda hani hangi saatte kalkıyor diye. Kırmızı kırmızı. Bazıları kırmızı yazılıydı. Herhalde dedim onlar gelmeyecekler. Onun için böyle geldik buraya. İşte böyle görüyorsunuz otobüsler dolu. Son durak. İstinye Dereiçi son durak burası. İstinye'den bindik otobüse Dereiçi'nden. Bir sürü araba firmaları var burada. BMW var, Renault var, Otokoç var. Aa, ne kadar çok olmuşlar. Burası da kar. Bugün Karaköy'den aldıklarımızı göstereceğim size. Bunlar kayışlar. Şu ikisi. Bu üstünden çıkan kayış. Bunları aldık. 200 lira, 200 lira, 400 lira. De nakit. Bu kabloya geçen Işığı kısıp açma dalgası. Bunu aldık. 150 lira. Bu şu makineye takılan zımba. Bu bayağı bir işimize yarıyor aslında ama çok kullanmıyoruz tabii. Yani bunu da 50 liraya aldık. Bu işte 900 lira dedi, bunu 60 liraya yaptırmışız bakın o zaman. Şimdi 900 lira dedi. Ondan sonra biz de bunu aldık onun yerine. 1500 lira dediler buna. İçinde bir sürü bir şey var. Açayım da göstereyim size. Bantladılar böyle. Biz esas şey için gitmiştik ama kablolar için. Bakar mısınız? Bir sürü şey var. Böyle bir şey. Nasıl çalıştırdığını çocuk. Nasıl çalıştırdığını bakacağım.
The mic inside the car is active. The mic inside the car is active.
Allah Allah. Şuna bir şey takılınca belki bunlar uçları. Bir de arkadan da üflüyor. Mesela bu ucu takayım. Allah Allah, başka hiçbir yerde düğmesi yok. Ama şarj 5 saat şarj edin dedi adam. Buradan da böyle bunu takıyorsunuz, üflüyor. Böyle böyle çekiyor. <laughs> Eline tutmak gerekiyor. Bayağı da güçlü. İçi boş tutuyor ki. Oo. Çok iyi ya. Hakikaten iyi. Bir de şarj oluyor. Yani şarjlı. Bu yedeği. Bir de böyle bir şey varmış.
Süpürme. Böyle fırçalar, bilmem neler. İşte araba için aslında bu da koltuk araları falan filan. Evet, gayet iyi. Ben şimdi bunu 5 saat bir şarj edeyim. 5 saat şarj et abi dedi. Onu şarj edeyim. Nereden şarj ediliyor? Ay burada. Küçücük, küçücük bir şey. Çok iyi ya. Çok iyi oldu. Böyle bir şey. Koca zırıltıdan kurtulduk. Bizim fakirin şeyi vardı bizde. Hayvanlar için, hayvan tüyü için falan sanki hayvanımız kalmış gibi. Kalmıştı onun. Neyse. Böyle çekmiyor mu acaba? Bakayım şunu takmışken çıkarayım. Evet, çekiyor, böyle de çekiyor. Üç kademe ampuller gibi. Hani var ya ampul. Lamba. Ampul değil, lamba.
Ha, kaç saat takacaktın şarja?
Evet, bu kadar. Görüşürüz şimdi. Şimdi bunlar da Hakkı Bey'in Çin'den gelen malzemeleri. Şöyle anlatacağım size. Şimdi bu matkaba sokuluyormuş. Matkabın içine giriyormuş. Ondan sonra bunları da takıyormuş bir şekilde artık nasılsa. Arasına testere ya da işte zımpara şey takıyormuş. Öyle bir şeymiş. Bunlar arabanın sileceklerinin arasındaki tıkanıklığı açıyormuş. İğneler bu işe yarıyormuş. Bunlar çok özel matkap uçları. Çok değişik. Bak görüyorsunuz. Krommuş bunlar. Ondan sonra bu da yine matkap ucu. Matkaba takıyormuş bunu. Bayağı şey bir ucu var. Büyük ucu var demek. Kalın bir şey takıyor. Ondan sonra bu da bir bant. Bu şöyle bir bant. Bunu bantladığın yerde gün ışığını topluyormuş ve gece de yakıyormuş. Yani aydınlık veriyormuş. Öyle bir şeymiş bu. Bu da testereymiş işte. Ha, şunun içine taktığı testere. Mesela matkapta da böyle kullanabiliyormuş. Bunu takarak matkaba da kullanabiliyormuş bunu. Neler var. Bizim hiç haberimiz yok böyle şeylerde. Bunları aldı o da. Son anda Çin'den. Bu şey kapandı ya. Çin, Temu.
Ama böyle olmaz yani bu iş. Neyse, görüşürüz.